5 Dakikada Geziyorum kanalından herkese merhaba. Beylikdüzü lezzetlerine hoş geldiniz. Bugün benim için farklı bir lokasyonda lezzet denemesi yapacağım. Ama öncesinde lütfen kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın. Teşekkürler. Ben Anadolu yakasında oturan bir kişiyim. Daha çok o taraftaki lezzetlere aşinayım. Ve bu sefer farklı bir şekilde Beylikdüzü tarafına gitmek istedim. Oradaki lezzetleri tatmak istedim. İlk lokasyonum Beylikdüzü değil, Küçükçekmece ama olsun. Yol üzerinde olduğu için buraya gelmek istedim. Mekanımız Trabzon Döner. Aslında biraz önce gösterdiğim sürmene döneri de görmek istemiştim. Fakat orası bugün kapalıydı. Pazar günü geziyorum. Tabii ki insan umduğunu değil bulduğunu yer. Ben de Trabzon Döner'e geldim. İlk müşterisiydim. Pazar sabahı açık bir mekan. Dolayısıyla mekan sakin. Ustamız dönerini hazırlamıştı. Bekliyordu. Ve benim için siparişi hazırladı. Gelen lezzet bu şekilde. Salt döner istedim. Yanında herhangi bir garnitür yok. Altta sadece pidesi var. Bu şekilde servis ediliyor. Döneri lezzetliydi. Marinesi çok güzeldi. Tam bir Trabzon döneri. Günün ilk döneri olarak son derece güzel başlangıç oldu. Şunu demem gerekir. Ben bir porsiyon döner istemiştim. Bana 150 gram döner gönderdiler. Bence 150 gram döner İstanbul şartları için bir tık fazla. O yüzden fiyatı 270 lira tuttu. Genelde porsiyon döner gramajı söylenir. Burada bu söylense benim için daha iyi olurdu. Ama olsun, güzel bir dönerdi. Dedim, yediğime değdi. O yüzden bu sizlere öneririm. Ve şimdi geçelim ikinci mekanımıza. İkinci mekanımız Beylikdüzü'nde Koz Döner. Burada gezdiğim gün bayağı hava yağmurluydu. Açıkçası <laughs> gezerken de çok zorlandım. Giderken de çok zorlandım. Ama olsun, güzel bir lezzet turu benimle oldu. Koz Döner, odun ateşinde et döner yapan bir mekan. Mekan bence gayet şık, başarılı. Fiyat performansı bence uygun. Menüyü burada paylaştım. 100 gram döner 195 TL. Bence uygun bir fiyat. Oturduğum yer ve mekan manzarası bu şekilde. Ustamız dönerimizi hazırlıyor. Hakikaten odun ateşinde pişmekte. Bakalım nasıl bir lezzet gelecek. Bu arada mekanda farklı lezzetler de bulunmakta. Bunları denemedim. Ama bir dahaki gelirsem de bunları denemek isterim. Servis bu şekilde oluyor. Ufak salatası, turşusu, acı biberi bu şekilde önüme geldi. Dönerimiz geldi. İlk izlenimim çok büyük bir lavaşı oldu. Çarşaf gibi lavaşı sahipti. İçini açıp baktığımda da açıkçası bence bir tık az gözüken bir dönermiş gibi gözüküyor. Fakat az gözükmesinin sebebi gramajından değil, kalın kesiminden kaynaklı. Hemen dürüm yapalım. Bakalım lezzeti nasılmış. Lezzet olarak bence az yağlı bir döner. Açıkçası marinasını çok az alabildim.
Zevk olarak, tad olarak bana çok uymadı, çok gelmedi. Et kaliteli bir et, kötü bir et değil ama döner tadını az aldığımı söylemeliyim. Üzerine çay güzel gitti. Çayımızı içelim ve bir sonraki mekan için hazırlıklara başlayalım. Beylikdüzü'ne ben çok az ve çok nadir geliyorum. O yüzden gelmişken şöyle etrafa bakmak istedim. Farklı lezzetler var mı? Farklı mekanlar var mı? Bir dükkanları gezelim. Bakalım neler varmış. Şimdi Enbey Döner'e gidiyoruz. Enbey Döner de sosyal medyada gördüğüm bir dönerciydi. Merak ettim, gelmek istedim. Bu arada burası biraz Bakırköy'e benziyor. Beylikdüzü benim için güzel bir gezinti oldu. Enbey Döner açıkçası çok fazla şubesi olan, sanırım 4 ya da 5 tane olması gerekiyor. Bulunduğum yer ise en çok yorum yapılan dönerci salonuydu. Buraya geldim. Burası fast food tarzında hizmet veren bir yer. Önden parasını veriyorsunuz, gramajı söylüyorsunuz. Ustalar sizin için hazırlık yapıyorlar ve self servis bir şekilde dönerinizi alıp masanızda yiyorsunuz. Döner kocamandı. Ben 100 gram döner söyledim. 100 gramı 155 TL'ydi. Yanında Pepsi aldım. Ve servis bu şekilde geliyor. Lavaş evvelden hazırlanmış. O yüzden soğuktu. Döner ise daha büyük bir hayal kırıklığı yarattı. Çok popüler bir dönerci bence burası. En azından çok gezgin burada yemek yemiş. Ben burada aldım ve yediğim dönerden hiç memnun kalmadım. Döneri hem soğuktu hem kurumuştu. Parça parçaydı. Buna döner diyemem diye düşünmekteyim. Yorumları size bırakıyorum. Mekanın içerisinde kısa bir gezinti yapalım. Ama şunu da belirtmem gerekiyor. Girdiğim mekan çok havasızdı. Çok hoş kokmuyordu. Bu da tabii ki tada etki ediyor. Bu arada bulunduğum yerde Enbey Döner'e ait başka bir restoran daha vardı. Sanırım daha İskenderci ya da et yapan bir yer, et pişiren bir yer. Burayı denemedim. Ama biz bir sonraki restoranımıza geçelim. Bu sefer dönerden uzaklaşıyoruz. Farklı bir lezzet peşindeyiz. O da Trabzon fırını. Yani Trabzon pidesi yiyeceğiz. Burayı da hem YouTuber'lardan hem de sosyal medyadaki gezginlerden çok fazla kişi önerdi. Ben de gelmek istedim. Yakın zamanda çok fazla Trabzon pidesi yedim. O yüzden benim için iyi bir arge olacak. Bulunduğumuz yer ise Beylikdüzü'ndeki bir sanayi sitesi içerisinde.
Tam bir esnaf işi bir restoran. İlk geldiğimde çok fazla yer bulmakta zorlandım. Çok kalabalıktı içerisi. Başka birisinin kalktığı masaya oturdum. Masamız da bu şekilde ve yan tarafta ise başka insanlar yemek yiyorlar. Yemeklerini bekliyorlar veyahut da. Önden bir çay içmek istedim çünkü mekan kalabalık olduğu için bir karışıklık oldu ve pidelerin yerleri sırası karıştı. Ben aslında bu pideyi istemiştim, yumurtasız istemiştim. Baktım başka bir masadan geri dönüş geldi. Yanlış yapıldığı için ben de hemen bunu kaptım ve yemek istedim. Yoksa bir saat daha beklemem gerekiyordu. Açıkçası yumurtalı olması kötü olmadı ama yediğim pide biraz soğumuştu. Dolayısıyla bu lezzeti birazcık azalttı. Soğuk bile olsa bu pide güzel bir pide. Ben pideyi çok beğendim. Kesimi yanlış bile olsa yemek çok keyif verdi. Burası aslında bu kadar övgüyü hak ediyor. Ama ustaların işletmenin daha iyi bir işletme yapmasını onlara öneririm. Çünkü bu bazı insanlarda mutsuzluk yaratabilir. Buranın müdavimliğini azaltabilir. Hamur ince, lezzetli, eti bol. Dolayısıyla burayı sizlere öneririm. Şöyle bakalım ustamız nasıl yemek hazırlıyor, nasıl pideleri hazırlıyor. Bunları görelim. Belki siz de bunlardan farklarını tercih edersiniz. Fiyattan bahsetmek gerekirse ben kavurmalı peynirli pide aldım. Yumurtalı 260, yumurtasız 250 TL. Ek olarak da buradan ben bir Trabzon ekmeği de aldım. Dolayısıyla fiyat burada biraz daha fazla gözüküyor. Trabzon fırını beğendim. Sizlere öneririm. Ve gelelim son mekanımıza. Son mekanımız ise bir baklavacı. Burayı yakın zamanda Vedat Milor'un bir programında görmüştüm. Vedat Milor burada lahmacun yemişti. Ben ise baklava yemek istiyorum. Çünkü bu kadar döner ve pide üzerine artık bir tatlıyla kapanış yapmak iyi gelecektir. Mekanımız Burca Baklava ve Lahmacun. Buraya beklenti olarak çok büyük bir beklentiyle gelmedim. Çünkü lahmacunu Vedat Milor denemişti. Baklavasını da övmüştü. Dolayısıyla ben de önden geçmişken gelmek istedim. Şu anda burası özel bir baklava yapmış. Kendilerine özel. Bu geldiğinde sıcaktı. Önerdiler. Ben de hemen iki tane atayım istedim. Ve çok beğendim. Açıkçası İstanbul şartlarında yediğim en iyi baklavalardan bir tanesi diyebilirim. Tabii ki sıcak olmasının bunda bir etkisi var. Fiyat olarak 750 TL ile kilogram fiyatı 750 TL ile 1000 TL arasında baklava fiyatları değişiyor. Bunu normal olarak düşünmekteyim. Maalesef ülkemizdeki şartlardan dolayı bu tarz lezzetlerin fiyatları çok fazla arttı. Ben burada bu özel baklavayı yedikten sonra özel kare baklavaları da vardı. Onlardan da kendi evime götürdüm. O da gayet başarılıydı. Ondan da bayağı memnun kaldım. O yüzden Burca Baklava benim için günün güzel bir kapanışı oldu. Burayı beğendim. Sizlere de şiddetle öneririm. Eğer yolunuz Beylikdüzü'ne geçerse Burca Baklava'ya uğrayabilirsiniz. Mekan böyle yol ortasında, inşaatların karşısında bir mekan. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Eğer beğendiyseniz lütfen beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Kanala abone olmayı, paylaşmayı ve yorum yazmayı atlamayın. Teşekkürler.